Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yeşil düz renk bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için incili bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Daha önce istek üzerine bin doksan sekiz numaralı videoda bütün detaylarımı anlatmıştım. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı Altın Başak dört yüz otuz dört numara yeşil iple yaptım. Yazmamla aynı renkte. İpimin üzerine en küçük boy plastik incilerden inci geçirdim. Ee, üzerindeki inci benim örnek göstermem için yeterli. Ee, ben bütün yazmanın kenarına e, bu modeli yapmayı düşünüyorum diyenler için de en az yedi sekiz dizi inciye ihtiyacınız olur, öyle söyleyelim. Kullandığım tığım yirmi iki numara, dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ ile de bu örneği yapabilir. Örneğimiz tek sıra gidiyor. Hemen yapımına başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturup oyama başlıyorum. Dediğim gibi tek sıra bir model. Tek seferde biten oyaları beğenen hanımlar inşallah bunu da beğenir. Geldim tığ battının altından sık iğne ile girdim. Bu şekilde ipimi tutturdum. Bir tane üstüne zincir çektim. Bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battıya geliyorum. İkişer, ikişer çıktım. Üzerine iki tane zincir çektim. İki defa doladım. Hemen yanındaki tığ battıya geldim. iki, iki, iki çıktım. İki tane zincir çektim. İki defa doladım. Yanındaki tığ battıya önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine iki zincir çektim. iki, üç defa doladım. Onun yanındaki tığ battıya geldim. İkişer, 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 ikişer çıktım. Yine iki zincir çektim. iki def-, üç defa doladım. Son tığ battıya geldim. İkişer, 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 ikişer çıktım. Toplam böyle bakıp saydığımızda iki, dört, beş tane trabzan yapmış olduk. Şimdi üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çekiyorum. üç tane inci kaydırdım. İlmeğimden çıkıyorum. İncilerimin yukarı tarafından şöyle tığımın ucuna incilerimi alıyorum. Çıktığım ilmeği tekrar tutuyorum. Çıktığım ilmekle incilerimin içinden geçiyorum. Zincirime incilerimi aktarmış oluyorum. Hemen burada geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. Şöyle oldu. Uç kısmını göstereyim arkadaşlar. Kirpiğimi düğümledim sık iğne ile. Yanına ikinci sık iğne, yanına üç, yanına dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sık iğne yaptım. onuncu sık iğnem tığ battımın altında. Bu şekilde örneğim oldu. Şimdi tekrar yapıyoruz. En başta sık iğne ile başlamıştık. Bu sık iğnemiz aslında burada yaptığımız sık iğne. Üstüne bir zincir çektim, bir doladım. Yanındaki tığ battıdan girdim. iki iki çıktım. Üstüne iki tane zincir çektim. iki defa doladım. Hemen yanına iki, iki, iki çıktım. Üstüne iki zincir çektim. iki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne iki zincir çektim. üç defa doladım. Sonraki tığ battıya ikişer, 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 ikişer çıktım. Üstüne yine üç zincir, iki zincir çektim. üç kez doladım. Yine sonraki tığ battıya geldim. iki, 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 iki çıktım. Bu şekilde. Yine üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çekiyorum. üç tane incimi kaydırdım, ilmeğimden çıktım. Kaydırdığım incilerin şöyle yukarı tarafından tığımın üstüne alıyorum. Tuttum, bıraktığım ilmeği tekrar tuttum. İncilerin içinden geçiriyorum. Böylece inciler zincirimin üzerine kaymış oluyor. Sonra geri dönüyorum. Alttaki trabzanıma sık iğne ile ipimi tutturdum. İkinci, üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu tığ battının altında. Bu şekilde yaptık. Biraz ip saralım. Tığ battının altından tutturduğumuz kısım başlangıçta yaptığımız sık iğne ile aynı. Yine bir tane zincir çektim, bir defa doladım. Yanımızdaki tığ battının altından giriyorum. iki iki çıktım. Üstüne iki zincir çektim. iki defa doladım. Yanındaki tığ battıya geldim. iki, iki, iki çıktım. Yine üzerine iki zincir çektim. iki defa doladım. Yanındaki tığ battıya önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne iki tane zincir çektim. üç kez doladım. Sonraki tığ battıya ikişer ikişer çıkıyoruz. Yine iki zincir çektim. üç kez doladım. Sonraki tığ battıya Bu şekilde toplamda beş tane trabzan yapıyoruz. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. üç tane inci kaydırdım. Şöyle incilerimi tığıma aldım. Sonra bıraktığım ilmeğimi tuttum tığımla incilerimin içinden geçirdim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, toplam burada dokuz tane yapacağız sık iğnemizi. Yanına üçüncü sık iğnem, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yaptık. Trabzanımıza onuncuyu tığ battının altından. Yine bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Hemen yanımızdaki tığ battıya iki iki çıktım. iki zincir çektim üstüne. iki defa doladım. Hemen yanındaki tığ battıya ikişer ikişer üç kere de çıktım. iki defa zincirimi çekiyorum. Yine iki kez doladım. Sonraki tığ battıya bu sefer önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. iki zincir çektim. üç kez doluyorum. Sonraki tığ battıya dört kere de çıktım. Üstüne iki zincir çekiyorum. Yine üç defa doladım. Sonraki tığ battıya bir, iki, üç, dört kere de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincirimi çektim. İlmeğimi bıraktım. İncilerimi yukarı taraftan sırasıyla tığımı aldım. Bıraktığım ilmeğimi tuttum. İncilerimin içinden geçirdim. Bu şekilde incilerim zincirimin üzerine kaydı. Geri dönüyorum. Son yaptığım trabzanımın önünden dokuz tane sık iğne yaparak tığ battıya kadar iniyorum. Üçüncü sık iğnem, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane de tığ battığımızın altından yaptık. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Özellikle hem tek sıra olsun benim oyam hem de e, böyle güzel olsun diyorsanız, benim gibi inci boncuk seviyorsanız bu örneği kaçırmayın derim ben. E, inşallah beğenmişsinizdir. Ben şimdi hızlı bir şekilde Ee, örneğimin bu kısmını biraz arttırmak istiyorum. Sonra ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ütü konusunda da e, incili, incinin ütüye temas ettiğinde bozulma ihtimali çok yüksek. Bu nedenle üzerine kalın bir bez örtmenizi ve incilere gelen kısmı buharsız ütülemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü üzerindeki o parlak kaplamayı buharlı kısmı eğer buhar püskürtürseniz üzerine böyle kırışık bir hale getiriyor ve güzel görünmüyor. Emeğinize yazık olmasın. E, bu nedenle ütü konusunda dikkat ederseniz çok iyi olur. Ben şimdi hızlıca yanına birkaç tane daha yapacağım. Sonra ütülenmiş halini birlikte görelim. Ben oyamı biraz arttırdım arkadaşlar. Oyamız tamamlandığında bu şekilde görünüyor. Hatta şöyle daha iyi görebilirsiniz şöyle. Ee, İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim öncelikle. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ee, şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkes yapsın inşallah güzel günlerde sağlıkla, mutlulukla kullansın. Özellikle ben acemiyim, bu işlere yeni başladım diyenler hep zor örnekler paylaşıyorsunuz şeklinde sitem ediyorlardı. Bu da onlar için olsun çok kolay. Ben çok da beğendim. Çok da zarif bir örnek oldu. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.